Dostlarım iyi günler. Bugünkü konumuz aspirin. Hepinizin bildiği gibi aspirinin ana maddesi olan salisilik asit daha çok söğüt ağacı kabuğunda bulunur ve Hipokrat zamanından beri yaklaşık 3000 yıldır bilinen ağrı kesici, ateş düşürücü bir maddedir. Son yıllarda bu ateş düşürücü özelliğinden ziyade halk arasında kullanılan deyimiyle kan sulandırmak amacıyla düşük dozda 81, 100, 300 miligramlık dozları kullanılıyor. Yapılan çalışmalar daha önce kalp krizi geçiren, kalp damarlarına stent takılan veya bypass olan kişilerin aspirin almasının ikinci bir kalp krizi geçirme riskini azalttığını göstermektedir. Kalp krizi geçiren 10.000 hastaya düzenli olarak düşük doz aspirin verdiğinizde 250 kişinin ikinci bir kalp krizi geçirmesini engellemiş oluyorsunuz. Ancak buna karşılık bu 10.000 hastanın 40'ında hastaneye yatmaya gerektirecek kadar ciddi boyutta kanama ortaya çıkıyor. Beyinde oluşan küçük mikrohemorajiler, küçük kanamalar bu rakama dahil değil. Neticede 250 kişinin fayda görmesine karşılık 40 kişi zarar gördüğü için teraziye koyduğumuzda faydası zararından ağır bastığı için daha önce kalp krizi geçirmiş olan kişilere düşük doz aspirin verebiliyoruz. Peki daha önce kalp krizi geçirmemiş, stent takılmamış veya bypass olmamış bir kişinin düşük doz aspirin kullanması doğru mu? Bu konuyu özellikle işlemek istedim çünkü bizim toplumumuzda sanki düşük doz devamlı aspirin kullanmak ömrü uzaltıyor, sağlığa iyi geliyormuş gibi genel bir algı var. Ve 40 yaşını aşan insanlar hiçbir şikayetleri olmadığı halde konu komşunun tavsiyesiyle Ahmet Bey kullanıyor diye kendileri de düşük doz aspirin kullanmaya başlıyorlar. Bu insanlara neden aspirin kullanıyorsunuz diye sorduklarımda doktor bey kanı sulandırıyor, tıkanmayı engelliyor diye cevap veriyorlar. Eminim o sırada akıllarına böyle damarların içerisinden şırıl şırıl akarak geçen, takılmadan geçen kanları geliyor. Bu kişilere göre Tanrı kanın koyuluk derecesini yeteri kadar iyi ayarlayamadı veyahut da milyonlarca yıllık evrimsel süreç kanın ideal koyuluk derecesini ayarlayamadı, ancak kendileri bir aspirin alarak ideal koyuluk sulanma derecesini yakalıyorlar. Dostlarım, kalbi ve dolaşım sistemi olan canlılarda, her canlıda kanın akışkanlık koyuluk derecesi o canlının bünyesine en ideal olacak şekilde ayarlanmıştır. Milyonlarca yıllık evrimsel süreç böyle her canlı için ideal bir kan koyuluk akışkanlık seviyesi ayarlamışken Birilerinin çıkıp bu kan çok fazla koyu, hepimizin düzenli düşük doz aspirin alarak kanı sulandırmamız daha iyi olur demesi sizce de garip değil mi? İlaçlarla tabii ki kanın koyuluk derecesini ayarlayabiliriz. Daha sulu, daha akışkan hale getirebiliriz. Ancak şunu sakın unutmayın. Pıhtılaşmanın öbür ucu kolay kanamadır. Kalp krizi veya felç geçirmemek için aspirin kullananlar, sadece aspirin değil her türlü kan sulandırıcıları kullananlar, terazinin bir kefesine pıhtılaşmayı engelleme avantajını koyarken diğer kefesine başta beyin ve mide bağırsak sistemi olmak üzere iç organlarda meydana gelecek kanamaları koymaları gerekir. Kanın pıhtılaşmasını engellerseniz mide ve bağırsaklarınızda kanamalarınız olur. Gözlerinizde kanama ortaya çıkabilir, cildinizde gereksiz kanama odakları ortaya çıkabilir. Ve hepsinden önemlisi beyinde sizin fark etmediğiniz erken bunamaya neden olan mikro kanamalar ortaya çıkar. Peki araştırmalar bu konuda ne diyor? Biraz önce size bir terazi örneği verip daha önce kalp krizi, stent, bypass geçirenlerin aspirin almasının 250'ye 40 oranla daha iyi olabileceğini söylemiştim. Peki araştırmalar daha önce kalp krizi geçirmemiş kişilerin düzenli aspirin alması hakkında ne söylüyor? Amerikalıların 19.000 gönüllü üzerinde yapmış olduğu bu çalışmada günde 100 mg düşük doz aspirin alanlarda 5 yıllık takipte kalp damar hastalığı riski azalmadığı gibi ciddi bir kanama atağı geçirenlerin oranında da %38 artma görülüyor. Size bir başka çalışma daha göstereyim. 15.480 şeker hastasının yarısına kanı sulandırmak amacıyla aspirin verilirken diğer yarısına verilmiyor ve 7,5 yıllık takip süresince ölüm oranı bakımından iki grup arasında hiçbir fark bulunmuyor. Bu çalışmada aspirin yutanlarda kalp damar hastalığı görülme riski %12 daha az bulunmakla birlikte ciddi kanama olma ihtimali %29 oranında artmış bulunuyor. Yani teraziye koyduğunuzda aspirinin ciddi kanama yapma riski faydasından daha ağır basıyor. Ve aspirinin daha önce kalp krizi geçirmemiş olan kişilerde hiçbir işe yaramadığını gösteren bir başka çalışma daha var. Arrive çalışmasında 55 yaşın üzerindeki erkekler ve 60 yaşın üzerindeki kadınlardan ibaret 12.000 kişi 5 yıl süreyle takip ediliyor ve gene aspirin kullanmanın kalp damar hastalığı riskini, kalp krizi riskini azaltmadığı gösteriliyor.
Dostlarım, son zamanlarda, son yıllarda düzenli düşük doz aspirin kullanmanın kanser riskini azalttığına dair yayınlar okuyoruz. Bilim dünyasında bu konuda henüz bir fikir birliği oluşmadığı için kanserden korunma amacıyla düzenli aspirin kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Nitekim Ulusal Kanser Enstitüsü 10 ay önce aspirinin yaşlılarda kanser ölümlerini artırdığına dair bir yayın yaptı. Dostlarım, aspirinin ana maddesinin söğüt ağacı kabuğunda bulunan salisilik asit olduğunu söylemiştim. Aspirin sadece söğüt ağacında değil, bakın bu tabloda gördüğünüz gibi ananas, kuşkonmaz gibi diğer bitkilerde, zerdeçal, zencefil gibi baharatlarda da vardır. Aspirin tabletleri yutmadan aspirin almanın yolu bitkisel beslenmektir. Bu tabloda en solda vegan, vejeteryan olmayan insanların kanındaki salisilik asit yani aspirin seviyesini görüyorsunuz. Aspirin yutmadıkları için seviye çok düşük. En sağda aspirin yutanlarda seviye çok yüksek ve ortada aspirin tabletleri yutmadıkları halde bitkisel beslendikleri için salisilik asit seviyesi yüksek olan vegan vejeteryanlar var. Bir özet yaparak bugünkü konuşmamı bitireyim. Eğer daha önce kalp krizi geçirdiyseniz, stent takılıysa, bypass olduysanız ve vücudunuzda kanama yapabilecek bir rahatsızlık yoksa, gastritiniz, ülseriniz yoksa, daha önce mide bağırsak kanaması, gözde, ciltte kanamalar geçirmediyseniz doktorunuza danışarak düzenli düşük doz aspirin kullanabilirsiniz. Daha önce kalp krizi geçirmediyseniz, stent takılı değilse, bypass olmadıysanız sakın eşin dostun tavsiyesiyle Ahmet Bey alıyor ben de alayım kanımı sulandırayım diye aspirin kullanmayın. Aspirinin kan sulandırıcı etkisinin 75 yaşın üzerindeki yaşlarda daha arttığını, bu yaşın üzerindeki kişilerin aspirin ve diğer kan sulandırıcıları kullanırken daha dikkatli olmaları gerektiğini sakın unutmayın.